Işık Dağı'nda bulunan Karagöl Jeositi, Kızılcahamam ilçesine otuz beş kilometre uzaklıktadır. Karagöl çevresi günübirlik ziyaret ve çadır kampı için de oldukça uygundur. Oldukça sığ olan gölün derinliği iki metreyi geçmez. Karagöl bir heyelan çukurunda oluşmuştur ve rakımı bin altı yüzdür. Çamlık tepelerle çevrili göl bölgesi oldukça geniş bir düzlüğe sahiptir. Gölün uzunluğu seksen, eni ise otuz beş metre civarındadır. Karagöl bilhassa yaz aylarında ideal bir kamp ve piknik yeridir. Işık Dağı, Ankara'nın ikinci büyük tepesi olarak önemli bir tırmanma ve seyir mekanıdır. Karagöl civarında kamp yapmak ücretsizdir ve birçok çeşme vardır. Ayrıca ateş yakmak için bolca odun vardır. Karavan ve çadır kampı için oldukça uygundur.